Diğer insanlarda olan hiçbir şey, onda olan hiçbir şey öbürlerinde yoktur. Onda hiçbir bulaşıklık, kirlilik, ayıp, kusur, noksan yoktur diyor. Şimdi bu Şifa-i Şerif'i okuyup dinlerseniz imanınız böyle artacak. Yani Resulullah'ı böyle tanıyacaksınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kanı aktı. Senin kanın gibi mi? İdrarı senin idrarın gibi mi? Büyük abdesti senin büyük abdestin gibi mi? Teri senin terin gibi mi? Sen ne diyorsun ya? O bizim gibi, biz onun gibi. Ne diyorsun sen? İşte bu kitap onun için yazılmış. Bu kitap din iman bu kitap. Bunu okumayan dinlemeyen peygamberi tanımaz ki. Ondan sonra gelir bir ilahiyatçı, efendim, peygamberin kanı necistir der. Sen de öyle dersin. Tövbe ya Rabbi. Sensin necis murdar. Peygamberin kanı pis olur mu ya? Sahabe içti. Niye Ayşe anamız diyordu senin abdestinden sonra ben giriyorum. Hiçbir şey yok ortada, mis kokuları saçılıyor. Efendimiz gidip koku mu sıkıyordu oraya? Yani deliliğin ne lüzum var? Resulullah ne buyurdu? Peygamberlerin artıklarını toprak yutar. Bizde öyle olmaz. Sizin gibi koku olmaz, kerahat olmaz, necaset olmaz. Sen diyorsun ki o da aynı bizim gibi. Böyle şey olabilir mi? Şifa-i Şerif sade neyi anlatacak? Çok şey anlatacak. Kastı neymiş? Niye yazdım diyor? Aceleden yazdım diyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kanı, tükürüğü, balgamı, efendim, hiçbiri diğer insanlara benzemediğini, temiz olduğunu ve faziletini ve mucizesini anlatacağım diyor. He? Adamın gözü akıyor, Katade Hazretleri'nin geliyor, ne yapıyor ona? Tükürüyor. Sen de tükür bir adama, o da atsın sana bir tokat. Ondan sonra senin tükürüğünde ne şifa var? Herifin gözünü mikroplatırsın sen zaten. Ağzında dünya kadar mikrop bakteri var. Resulullah tükürüyor. Tükürdüğü göz öbür gözden sağlam oluyor. Göz akmış. Diyor ki gözümü diyor yerine böyle diyor tükürdü diyor veyahut da kırık var, tükürüyor. Hangi hastalık olsa tükürüyor. Kuyuya tükürdü. Kuyu bal oldu. Öyle şeker bir su yok. Medine'de kaç kuyuya tükürmüş. Şimdi bile yani hangi kuyulara tükürdü diye millet birbirini kıracak yani. Bu Vahabiler olmasa da işte bunlar da gizlemeye çalışıyor. Tükürdüğü kuyudan içsen kurtuldun ya. Şifa buldun. Yani sen onu nasıl dersin ki o benim gibi ben onun gibi? Kendini ne zannediyorsun? Onun için bu dersler iman dersleridir aslında. Çünkü peygambere imanda sakatlık olduktan sonra sen, Allah sana imanını kabul etmez ki. Peygamberine hakaret edersen haşa ve kella. Ama bu da geçenki Diyanet Reisi neydi o? Daha evvelki Tayyar Altıkulaç. Hepsi bir alem. O da kalkmış bir yerde sohbet, konferans veriyor. Diyor ki ya diyor, peygamber onun kırığını düzeltmiş, onun gözünü düzeltmiş. Peygamber çıkıkçı mı kardeşim diyor. Yapmaz o böyle işler diyor. O da öyle diyormuş. Ya bu şimdiki çok mu iyi? Bu da kalkıyor sakal sünnet değil diyor.
Sünnet değil diyor, sünnet. Biz farz vacip diyoruz, o diyor ki sünnet bile değil diyor mesela. Yani bunlara hadisi inkar etmek, Buhari'ymiş, Buhari'ymiş hiç dinlememek, peygambere itiraz etmek, yoruma açmak, acabalar sokmak, şüphecilik katmak, bunların adeti olmuş, dinleri haline gelmiş bunların. Onun evvelki bakanı neydi yani? O hepten, o Muhammedur Resulullah şart değil diyor. Diyanete bakıyor görev. Muhammedur Resulullah diyor, ne lazım şart değil. Kur'an'da da en çok diyor şu ayeti seviyorum. Niye? Allah demiş ki işte tevhide gelin de Muhammedur Resulullah'a gelin dememiş de o ayetten dolayı en çok o ayeti seviyorum diyor. Allah Allah. Ya o ayette o var, öbür ayette o var. Kur'an bir bütündür. Sen niye Kur'an'ı birbirine çarpıştırıyorsun? Hiç ayetlerde çelişki olur mu ya? Yani mesele bu. Öyle bir zamana geldik. Siz yani ne yapacağız? Sizinle Allah razı olsun da bu milleti nasıl kurtaracağız? Derdimiz o bizim. İşte bu internetlere mecbur oluyoruz işte. Onun için sohbetlere koyuyoruz. Dinlemek lazım oluyor, dinletmek lazım oluyor. Bozuk itikatlı olanlara yani. Mecburuz. Başka türlü ulaşamıyoruz adama. Nasıl ulaşacağız? Ve ezkâhum, Resulullah onların sallallahu aleyhi ve sellem en temizidir. Mehtiden ve menma. Efendim, kainatın efendisi tabiat bakımından, yaratılış bakımından nereye dayanıyor? Soyu İsmail Aleyhisselam'a. O İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam'dan zaten yukarıda hepimiz Adem Aleyhisselam'a gideriz ama İbrahim Aleyhisselam'ın da bir şeceresi vardır ki Allah nübüvvet ve kitabı diyor, onun zürriyetine koydum diyor. Onun için aslı çok temiz, ezka temiz manasına geliyor. Bir de bereketli manasına geliyor. Bir de devamlı artış kaydeder manasına geliyor. Evet, menma demek ziyadesi, yükselmesi, fazlalığı, bereketi son derece ziyade Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar içinde en temiz kim sorsalar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Aslı en soylu olan kim deseler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. En bereketli insan kim deseler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ercahum, onların en üstünü aklen ve hilma. Akıl bakımından da hilim bakımından. Akıl. Akıl ne demek? Anlayış gücü. En fazla, en akıllı insan kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah'ın ilk yarattığı akıl Muhammed Mustafa'nın aklı. Allah'ın ilk yarattığı ruh Muhammed Mustafa'nın ruhu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın ilk yarattığı nur Muhammed Mustafa'nın nuru sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan daha akıllı kim olabilir? Tevrat, İncil yazıyor. İşte Miraç'ta da melekler geldiğinde de ne dediler? Tart onu dedi. Bir melek öbürüne. Efendimiz yat uyuyor. Tart diyor. Tart da 10 kişi bu yana koyuyor, Resulullah koyuyor. Ağır geliyor. O diyor ki bırak bu işi diyor. Dünyanın hepsini koysan bu ağır gelir. Aklı da ağır gelir. Ahlakı da üstün gelir. Anlayışı da büyük gelir. İlmi de üstün gelir. Bundan üstün yok diyor. Onun için ne tartıyoruz? Evet.
Ve hilmen, hilim ağırbaşlılıktır. Yani tahammül gücü. Sabırdan da acayip bir şey. Hiç acele, ondan daha hilim sahibi yok. Yani adamlar ne eziyetler, ne hakaretler edenlere ne cevaplar verdiğini okuyacağız. Bütün bunlar bu kitapta gelecek. Ve evferhum ilmen ve fehmen. İlim ve anlayış bakımından insanların en bolluk sahibi. Ondaki anlayış da kimsede yok. Ondaki ilim de kimsede yok. Ama İslamoğlu ne diyor? Diyor ki şifa sahibi diyor bu zat için. Abartmış da abartmış diyor. Peygamber tıbbı da bilir demiş diyor. Matematiği de bilir demiş diyor. Onu da bilir, bunu da bilir. Ya ne bilir diyor ya. Onlar ayrı diyor. Halbuki Efendimiz tıbbı bilmez olur mu? Bütün doktorlar hala onun hadisleriyle tıbbı bulmaya devam ediyorlar. Tıpta zirvedir. Hesabı bilmez olur mu ya? Hesabı nasıl bilmez? Allah ona bütün ilimler öğretti. Ondan sonra daha başka ilimler onlara da reddiye Arifan'da yapacağız. Yani onlar önümüzdeki ayların sıralarıdır. Tabii şimdi Şifa-i Şerif'teki şeyler, o bölümler belki geç gelir. Bir şimdi acil müdahale. Lazım ki bir tane adamın kafası karışıp da peygamber tıbbı bilmez, şunu bilmez deyip de Allah muhafaza Resulullah'ın tokadını yemesin. İmanı zedelenir yani. Bak ne diyor? İlmi en bol. Ve akvâhum yakînen ve azmen. Gözle görür gibi yakîni itikadı en kuvvetli. E tabi gözle görür gibiden öte. O Allah'ı gördü ya. Biz görmedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbini gördü. Aşikare gördü Rabbul İzzeti. Ahirette öyle görülmedi. Onun imanıyla senin imanın bir oldu. Cennete girdi. Cehenneme girdi. Hepsini gördü. Ya namaz kıldırıyordu Hud mihrapta. Namazın içinde böyle uzanıyordu ya. Namaz bitiyordu, ne oldu? Ya cennet geldi önüme, bir üzüm salkımı. Kopartsam mı acaba düşündüm diyor. Kopartsaydım kıyamete kadar yiyip bitiremezdiniz. Çünkü cennet mahsulü ya, aldım mı yeri doluyor. Yani namazın içinde uzanıyor ya cennetten salkıma falan. Senin itikadın bu, nasıl senin anlayışın, senin ilmin, senin bilgin nasıl buna denk olabilir? Senin inancın. Bizim inancımız nedir? Bizim inancımız resim, boyama gibi bir şey ya. Ve azmen. Azmi demek kararlılık. Feyda azemte fetevekkel alallah. Yani bir şeye karar verdi mi Allah'a güven diyor. Şimdi o bir şeye karar verdiği zaman çıkıyor. Bizim gibi öyle 40 karar değiştirir mi? Her insanda kararsızlık olur. Muhammed Mustafa'da sallallahu aleyhi ve sellem. Azim. Ve eşeddehum bihim ra'feten ve ruhma. Evet, insanlara bütün insanlar içinde insanlara en acıyan, en merhamet eden kim? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve zekkâhu ruhen ve cisma. Allah onun hem ruhunu pak etti, hem cismini pak etti. Ne demek? Tertemiz etti. Hiç bedeninde de necaset denen bir şey yok. Bu sabittir.
Daha bunlar çok anlatılacak. Ve önümüzdeki yazılarda da Arifan takip edin de onda da gelecek bu tükürüğüydü, balgam. Sahabe-i kiram ne diyor Buhari hadisinde? Tükürdüğü zaman hemen kapışırlardı üzerlerine. Balgam çıkarsa diyor, ya ben bulsam hemen yutarım da nerede bulacağım? Bütün sahabe kapışırdı diyor. Bu Buhari'de söylüyor bunu. Her taraflarına sürerlerdi. Bak şimdi. Ondan sonra yani balgam çıkardı, milletin ortasına balgam atıyor.